Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve yanımda yine ekip olacak ve manyak bir challenge yapmayı düşünüyoruz. O yüzden maçlara ve challenge'a geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olursanız gerçekten seviniriz diyelim. Hemen maçlara geçeyim. Evet abi, bildiğiniz gibi oyuna geçenlerde Cadılar Bayramı güncellemesi eklendi. Biz de bugün sizlere güzel bir challenge hazırladık ekiple beraber. Bu arada ekip hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Fuat abla.
Eyvallah Erkan ablam. Ablam doğacıyız ablam. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi burada Cadılar Bayramı güncellemesine özel gelen bir etkinlik var.
Ablalarım.
Ve diyor ki saklambaç, arada sırada tüm savaşçılar görünmez olur.
Ne diyor?
Evet, bu etkinliği ekiple oynayacağız ama arkadaşlar tabii ki de adımıza şanımıza yakışır bir şekilde oynayacağız.
Allah Allah.
Ne yapacağız? Tabii ki de geçmiş Cadılar Bayramı kostümlerini alarak oynayacağız. Ben Cadı Şeli aldım, Erkan abi Leon aldı, Kurt Adam Leon'u ve Yunus da arkadaşlar. Da geçen sene bildiğiniz gibi gelen Cadılar Bayramı Rosa kostümünü aldı ve arkadaşlar hemen ilk hazırı veriyorum. Sizler hala like atmadıysanız, o, o tür şeyleri yapmadıysanız yaparsanız sevinirim, biliyorum. Yani map için karakterlerimiz birazcık saçma ama adı üstünde challenge, umarım başarılı oluruz. Ve arkadaşlar maça başladık. Umarım güzel bir moddur diyerekten bu arada hemen hemen yeni oynuyoruz.
Aha, solda radar var.
Zaten taze taze geldi. Solda bir radar var gördüğünüz gibi, o görünmezlik radarı. Görünmez olacağı zaman o şekilde ekranda zaten beyazlıyor arkadaşlar. O şekilde görünmez oluyorsunuz da. Benim bir içeriye adım atmam lazım. Ben Shelly'yim.
Allah. İkisi az canlı. Hadi hadi hadi.
E hocam orada duruyor musun?
Apık.
Aferin sana. Afık abi adam. Afık afık. Hayır hayır, bana vurdu.
Şuraya bir Allah.
Tamam ben iyi ulti.
Kırma kırma çalıyı kırma. Onlar da kıray. Gerçi Frank var.
Ya beni nasıl öldürdün sen ya?
Aha geliyor.
Hocam be bana niye vurdun? Tamam o gitti abi. Ben uzaktan size yardım edeceğim. İçeride kalın abi. Çok iyi öldürdüm onu.
Aldım.
Bu arada şu aksesuar mı be?
Ay cana bak. Ha bayıldı bayıldı. Çok. Geliyor Frank geliyor Frank geliyor hocam.
O aksesuar efsane.
Dikkatli olun bayıltır.
Abi yok, şu an görünmez değil.
Yan yana durma.
Şu an görünmez değil.
En sola geçsen. Ha tamam.
Şu an görünmez değil. Biraz daha geride durun abi.
Ama ben görünmezim.
Çok önde beklemeyin, ulti çakar yoksa.
Bunlar sat... Yo satmamış. Kaç kaç kaç. Frank basıyor.
Aa babuşko ya. altmış dokuz yet otuz sekiz. Geliyorum geliyorum ekip, dayanın, her şey like için geliyorum.
Aa, ucundan yakalandım.
Kayıp mı onlar? Yok değil.
Öndeyiz öndeyiz. Frank aksesuar bastı. Dikkat et.
Lan beni keşke yanına çekseymiş ki. Manyak beni yanına çekmeye çalıştı kanka.
Harbi.
Ee, bir tanesini bayılttım da içerisi boş kanki.
Ama üç buçuk K vuruyor.
İkisinin de canı az. Üf, arkadaş çok güzel oyun çıkarttım lan bunlara.
Öf, müneccim mi be? Hayır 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 hayır. Aha yakalanmadım.
E ne olacak kardeş? Kardeş dedim.
G G.
Kardeş dedim. Evet arkadaşlar ilk güzel.
G G.
Cadılar Bayramı'na yeni gelen moda eski Cadılar Bayramı kostümleriyle giriyoruz. Yani iki challenge birden ve bu kostümlerde yani iyi, güzel kostümler de karakterler bu moda hiç uyabilecek e, karakterler değiller. Ona rağmen ilk maçı kazandık. Bakalım bu maçı ne yapacağız? Onu da merakla bekliyorum. İlla ki yenileceğiz bu videoda. Hatta fazla bile yenilebiliriz abi. Yani çünkü modla çok alakalı alakası karakterler aldık. Onu biliyorum.
Hadi şu şey bir de olsun ben. Aha. Arkalayacağım şimdi
Aha.
G G.
bekle.
Bayıldı bayıldı.
Girin abi.
Hocam girin oraya. Şu an görünmeziz.
Girdim ben içerideyim.
Şu an görünmeziz. Geldim abi ben de yardıma. Allah Allah, bu neymiş lan?
Bir.
Helal oyun gemisi.
Tamam tamam bayılttım onu.
Oyun gemisi tam görünmez olduğunda bir görünmezlik basman yok mu be? Ne olur acaba öyle abi? Sen bile göremez misin acaba?
Hayda yakalandım. Üçü de hemen geliyor. Geldiler.
Gelsinler babuş, hiç sıkıntı yok.
Ay.
Ultim var, geliyorum ben de.
Aha aha aldı aldı. Fuat hepsini aldı. Dayı be.
Evet abi G G. G G abi, biz burada neyiz yani biz? Biz ne günlere buradayız abi, ayıp ediyorsun ha.
Yardırıyorum. Az canlar.
Bitti bir kişi. Of çok güzel. Bitti
G G
Aldım onu da.
orası kanka.
bro, G G bro fun.
Temiz. Hayda. Eyvah ulti aldı, ulti aldı, ulti aldı.
Hocam dikkatli olalım, dikkatli olalım hocam, dikkatli olalım.
Tamam.
Dedeye sahip çıkalım.
Oha lan can basarken bile bayıldım be.
Erkan abi dedemiz bu arada, ona sahip sahip çıkalım.
Tamam Fuat abla tamam sakin ol.
Erkan dedemize sahip çıkalım.
Oyun bizde.
<laughs>
Oha ne biçim eridim ben. Benim ultim var ama.
Abi dur bir dakika, bir dakika.
Ölmeyin bir geliyorum abi. Ölmeyin geldim.
Öp be, ikisini birden aldım orada zaten.
İkisi öldü bir kişi kaldı.
Şurada o da. Onu da vurdum abi bir tane.
O da bayıldı.
Yo, bayılmadım.
Ben bir arkaya gidiyorum birader.
O bayılmadı bu arada.
O zaman bayıltırız hocam.
Abi sen bayıldığını nasıl anladın?
Tamam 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 ben yaşıyorum.
Hadi Yunus, hadi Yunus bas ve arkadaşlar bu maçı
Hı.
Oy.
da kazandık. Devam.
Tara da G G hocam.
Temiz.
Helal abi, helal helal, çok güzel, helal olsun.
Hayır.
Bir daha G G hocam.
Çok iyi çok iyi aksesuar.
Taret var.
Taret olur abi, taret her yerde olur. Burada Primo var mı arkada? Yok.
Aa, görünürler hocam.
Geliyor. Nereye gidiyorsun lan?
Ay Jesse doksan iki alıyoruz.
Abi adam buradaymış. Erkan abi bayıldık Erkan abi.
Bu arada kupa kasma taktiği mi be? Her maçı kazanıyoruz ya. Allah Allah. Bu map'te kupa kasmak kolay mı acaba? Bilmiyorum ki. Evet, kaybolduk şu an. Soldaki şeyi görüyorsunuz, radar arkadaşlar. O radar aktif olduğunda kayboluyorsunuz.
Eyvallah kral, adamları attı beni be.
Ve maç G G.
Aa göz attı lan herif.
Bu maçı da kazandık. Bir maç daha deneyelim.
Tara göz attığı zaman gözüküyor mu?
İlginç.
Gözük.
Evet arkadaşlar, yani bir maçı daha girdik. İlginç bir şekilde sürekli kupa kasıyoruz. Öyle giderse kırk bir K olacağım.
Yine Tara var.
Allah Allah.
Ben yine sol... Aa gözüküyorsun.
Aga be ulan ya. Şey açtım ya. T R'ye bak nereye girmiş. Güzel mantık ha. Siz de sola girip arkalayabilirsiniz abi adamları. Mantık güzel. T R'nin yaptığı iş.
Ben onu yapıyordum. Edgar da ikisi de dağılmış. Hiçbir ortadan. Bir sende geldi ortadan.
Ben de şimdi onu T R yapacağım.
Çakal herifler.
Bak bak T R'ye bak. T R selam. Her zaman aynı tilki, aynı kürkü, aynı anda, aynı şekilde, aynı şeylerde yemez kanka böyle.
Ay.
Doğru bu arada. Doğru diyorsun aynen.
Hep aynı hareketi yaparsan seni böyle gelir üzerim.
Ne dedin o Fuat?
Bak şimdi yine gelir T R buradan üzecek şimdi.
Orada orada.
Aga be. Aga be.
Ay ikisi de gelmiş. Vurursun.
Tara bu içeride abi bu arada.
Kaçıyor.
İçeride o yerde o. Tamam ben aldım onu.
Bu gitti.
Oğlum beni var ya yaşatmadılar be.
Bu gitti. Ay bir tane daha var orada.
Geri.
Sen de var ortada. Tam ortaya gidiyor kanka. Koş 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 koş. Girdi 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 girdi. Lan sen de oğlum öndesiniz ha. Bak var ya beni çıldırttılar ya şimdi bak. Ben var ya.
Oha Edgar da gelmiş. Üçü de ortada abi. Geliyorum ben ultiyle.
Tamam hocam G G. G G G G G. Abi bu soldan gelebilir.
Tamam.
Aynen orada duralım abi. Dedeye sahip çıkalım.
Dur beş.
Erkan abiye sahip çıkalım.
Tamam bayıldı ya.
Hayır ben ölmeyeyim lütfen.
Tamam ben alacağım seni. Gir içeri sen.
Git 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 buradan git. Tamam çok güzel çok güzel alıyoruz. Alıyoruz hocam. Alıyoruz alıyoruz. Alamazlar.
Ne dislike atıyorsun lan zıbır.
Alamazlar. Cadılar Bayramı. Cadılar bravo yalnız.
Buradan gelecek bu muhtemelen Tara.
Hayır.
Gene görüyor.
Muhtemelen buradan gelecek. Evet arkadan geliyor bak.
Ya kendini zeki zannediyor bu kardeşimiz de işte. Neyse.
Ey gidi günler ey.
Hadi zeki olduğunu düşünsün.
O da bayıldı.
Ühürün. Like atmayı unutmayın. Ama yenilene kadar devam. Burada kupa kasıyoruz şu an. İlginç. Çatır çutur kupa kasılıyor hem de. Modu çok sevdim ben ya abi. Siz beğendiniz mi bu arada bu modu? Ben bayıldım şu an.
Evet güzel eğlenceli mod.
Oy.
Eğlencesine de geçtim.
Mükemmel.
Ee, kupa da kasılıyor. Hem çatır çutur kupa kasılıyor şu an. Helal be Erkan abime be. Helal be. Yürü be abi be. Yaşlı kurt mu be? Pardon abi yaşlı dedim.
Haydi be.
Yok öldüm.
Aga be. Yenilirsek tamam.
Yine ultim var. Yine ultim var da seri girmemiz lazım.
Abi Crow çok belli ediyor ya.
Koş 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 koş.
Crow var ya Crow.
Of. Üçü de gidiyor. Üçü de gidiyor.
Abi koş Kurova, koş Kurova abi, koş Kurova, koş Kurova. Abi be, abi be, helal.
doksan iki oldu ama.
Bekleyin geliyorum. Geliyorum abi, geliyorum, geliyorum. doksan iki olsunlar, sıkıntı yok.
Hocam be.
Yok bayıldık. Hadi.
Ay.
Ay G G.
Crow çok mantıklı bir tercih bu arada ya.
Tamam arkadaşlar, burada videoyu noktalandıracağım. Umarım da videoyu izlerken keyif almışsınızdır.
Allah Allah.
Sizlere Cadılar Bayramı ile beraber gelen yeni modda eski Cadılar Bayramı kostümleriyle güzel bir video sunduğumuzu düşünüyorum. Geldikleri için ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve videoyu da sizlere de teşekkür ederek kapatmak istiyorum arkadaşlar. Kendinize başka bölümlerde görüşmek üzere. İyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.